Gün gelecek, dünya hayatı sana çok zor olacak. Yükün ağırlaşacak, belin bükülecek. Artık bazen dayanamayacak bir hale gelirsin. Etrafında, çevrende bulunan insanlardan darbeler yiyeceksin. Belki de en büyük musibetlerden geçeceksin. Bazen şunu da düşüneceksin. Gündüz insanlar, gece rüyalar hayallerimi yıktı diyeceksin. Ama ve lakin hayatın boyunca şunu asla unutmayacaksın. Dertlerinden büyük, çilelerinden büyük, insanlardan ve her şeyden büyük bir Rabbinin olduğunu asla ve de asla unutmayacaksın. O anda ellerini açıp Hasbunallahu ve ni'mel vekil diyeceksin. İşte o zaman kalbin rahatlayacak, ruh.